Bir kadın otobüs beklerken öpüşen gençlere tepki gösterdi.
Öpüşemezler toplum içinde. Öpüşemezler. Aa, döndüm ki öpüşüyorlar. Davranmak zorundasın. Allah Allah ya. El ele tutuşuyorlar tamam. Sarılıyorlar tamam. Bir de öpüşüyorlar. Sonrası ne? Edepsizlik. Abi döndüm ki öpüşüyorlar. Allah ıslah etsin seni. Allah seni dine döndürsün. Edepsiz namussuz.
Bu olaydaki önemli nokta şu. Dikkat ederseniz hanımefendi el ele tutuşuyorlar tamam, sarılıyorlar tamam diyor. Yani el ele tutuşmalarına ve sarılmalarına izin verdim ama öpüşmelerine izin vermiyorum diyor. Bu insanlara kendi inanç ve düşüncelerine göre özgürce yaşamak asla yetmez. Herkes onların inanç ve düşüncelerine göre yaşasın isterler. Ve bunu dayatmayı kendilerinde hak görürler. Sürekli mağduru oynarlar fakat gücü ele geçirince ilk iş başkasının özgürlüğünü gasp ederler. Sevgili gençler, bu insanlara en ufak bir taviz verirseniz sanmayın ki talepleri orada sonlanacak. Hayatınızı tamamen sikene kadar durmayacaklar. Bunların kocaları gider eskort kadına öpüşmek için yalvarır fakat kendi karısıyla öpüşmez. Sizin de öpülmemeniz için ellerinden geleni yapacaklar.